Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Hamza ile beraber videonun başında öldük arkadaşlar. Değil mi? Neyse. Bugün ev yapacağız.
Odun kıralım.
Aynen, odun kıracağız. Akşam oldu. Bir canavarlar da.
O ne la? Yuh.
Ne oldu?
Zırh var zombide. Çok güçlü bu. Kafalık var.
Öldürürüz.
Dönüştürü var.
Gel gördüm. Aha bundan bir şey zırh çıkabilir arkadaşlar. Zırh çıktı. Hamza ilk zırhım oldu.
Allah.
Hamza
Madende kavga ediyoruz zombiyle.
Hamza gelsene, sen neredesin? Hamza sen neredesin?
Ay.
Ayıptır sorması, sen neredesin? Daha yerini de söylemiyor.
Tamam.
Köyde misin?
Köyün yanındayım işte.
Yanındayım işte. Ne biçim tarif?
Saman kırayım.
Zaman kır.
Ya. Samana gerek yok ya. Bana
Gördüm ben seni. Alırsın valla. Hamza bak ne buldum.
ne? Ben diyorum.
Giydim.
Ya bana da.
Zombiden çıktı. Arkadaşlar siz de gördünüz. Zombiden çıktı.
Öldüğüm yerimi buldum. Öldüğüm yerimi buldum. Burada.
Hamza girme.
Girmeyeceğim zaten.
Aha.
Öldüysem oradan girme.
Arkadaşlar bugün ev yapacağız. Diyeceğim de video uzun 10 dakika yapacağım. Hamza hemen odun toplamalıyız. Toplar mısın? Ben de toplarım.
Odun toplamaktayım.
Başka yerlere gideceğiz. Bir yok. Canavarlar değil mi Hamza?
Evet. Bu canavar çıkıyor illa.
Sen neredesin? Ne? Ha tamam burada. Ben yemek yiyeyim.
Tarla da yapacağız yani. Taşa da geçeceğiz. Yani.
Hadi gel Hamza.
Odun kır.
Ya uzaklara gidelim.
Odun kırıyorum.
Buradan uzaklara gidelim.
Ben odun kırıyorum.
Tamam Hamza buradan uzaklara gidelim diyor. Ne oldu?
Neyse var.
Gel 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 gel. Bak beni.
Ben gördüm tamam.
Allah ölüyordum yemin ediyorum. Atla, canım full mü?
Ben okuyorum.
Tamam atla, bir şey olmaz.
Ay neyse.
Ben
Ben bu birazcık odun kırayım şuradan.
Ben de kırayım.
Yani çok kötüydü. Allah.
Aynen ya.
Köyde canavarlar 1000 tane canavar çıktı yani.
Ya o köy ne biçimdi ya?
Çok kötü günlerdi.
Vallahi bir tane köy bulsak orada yaşarız. Ama böyle kumun üstünde değil. İlk videomuza gitmek istiyorsanız arkadaşlar ilk videomuza gidin.
Ay kaybettim sandım.
Ve bu videoya kaç like gelsin?
Beni ben onun taşlar gitme.
Kaç like gelsin?
8 like.
8 like dedi Hamza. Ben de 10 like gelsin diyorum.
10'la 8 gelsin. Onu da. Kaç beğeni olsun yani. Ama. Oha! Bir bak.
Ne buldun? Bakıyorum.
Havada şey var.
Bakıyorum.
Havada şey var.
Ne havada?
<laughs> Sarımcak. Ay kırdım ya.
Çok güzeldi değil mi? Çat. Hadi Hamza bu kadar.
Tamam ben o.
Madene düştüm. <laughs> Dur odunu dönüştüreyim ben.
Taş ya. Taş kır.
Dur Hamza.
Kömür var. Al. Alsana onu.
Ya neden kömür alayım? Başka zaman maden videosu yapacağız Hamza.
Fırında yaparız yani.
Gel Hamza gel. Bak beni takip et Hamza. Ne olur.
Tamam.
Odunu kırmanı istemiyorum bu sefer. Beni takip etmeni istiyorum.
Neredesin?
Buradayım.
Aa, gördüm. Şuradan.
Oh, demir bulduk.
Parkur kullanırım. Nerede? Taş kır taş.
Taş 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 taş.
Ay yanlış bir şey koydum.
Taş kır Hamza, taş kır, taş kır, taş kır, taş kır. Taş kazma yapabiliriz.
Taş.
Ben 3 tane aldım. Crafting table yapayım.
Ben yapayım.
Ben yapacağım crafting table'ı. Yaptım. Arkadaşlar. Al. Yap şimdi.
Bana ne?
Odunun var mı?
Odunum var. Bana şey.
Şimdi bir tane kazma yapalım.
Bana taş at, bana taş at.
Ben 3 tane var bende. Ben kendime yapabiliyorum. Ve yaptım.
Taş kar.
Ve demir.
Evet.
Çekil.
Kırıyorum. Kırdım. Kırdım.
Hamza kömür de al. Kömürümüz yok. Ya bak yine akşam oluyor.
Ya.
Biz ev yapmazsak sıçacağız bu ara.
Tamam.
Şu valt şunu da kır. Bak ihtiyacımız oluyor. Ben kırıyorum, ben kırıyorum.
Tamam sen kıradın.
Takip et. Buralardan ayrılıyoruz. Burası iyi mi ya?
Ya kötü ya. Büyük kalan.
Bir yol bulursak daha iyi.
Ya ne büyük.
Göreceğim yok.
Burası olur işte. Burası olur bence. Hem bak şu şeylere de yakın, kumlara da yakın. Yani küçük yapacağız, taşınırız yine.
Bak ben 64 tane odun var, 28 odun.
Tamam gel yapayım ben.
Yemek yemem lazım.
Şöyle bir yapayım.
Ben koyayım oraya. Ay yanlış koyduk.
Ben de koydum. Evet, bu kadar olsun şimdilik. Zombiler gelene kadar idare eder. Değil mi?
Buraya
Buradan da giriş yeri yapalım. Hamza odunum bitiyor.
bende 64 tane var zaten.
Hamza odun topla.
Yeter.
At bana.
Al 10.
Sen odun topla. Ben evi yaparım.
Al. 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 Bütün odunları attım.
Tamam. Kapısı bu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar evimizi yapıyoruz.
Çok güzel bir ev oldu.
Ama küçük olacak.
Yani kötü olması çok kötü oldu bana. Çocuk evi gibi.
Ama buradan taşınacağız.
Evet. Daha büyük ev yap.
Evin içine bir tane maden girişi yaparız. Güzel olur. Ama o kadar da iyi olacağını düşünmüyorum ama yaparız belki.
6 tane ağaç var.
Oo, camlar da yakınımızda. Değil mi? Kumlar yani.
Aa, ben taş toplayacağım. Yani.
Odun topla.
Zombi. Sen neyi anlıyorsun? Öl bakalım. Sen tek başınasın ha? Öl bakalım. Öldü. Onlar da güçlü.
Hamza, fırın falan lazım bize.
Taş da toplayacağım. Sen taş topla. Biraz.
Sen topla, ben mimar yap. Şeyler yapıyorum, evler yapıyorum ya. Ev yapıyorum ya ben.
Tamam. <laughs> Ya kim buraya? Ben zombiyim. Amına koyayım.
Hamza.
Hep beni oğlum kırınca öldürüyor ya.
<laughs> Tamam sus, tamam.
Bir dakika.
Tamam Hamza, sakin ol.
Sinir oldum
Crafting table. Bendeydi değil mi? Evet arkadaşlar, crafting table'ımız da var. Crafting table'dan hemen 3 tane demirim var bende.
Hemen Ben de taş topluyorum.
Tamam, fırını yapsın. Ben kapı yapayım. Kapı.
Meşale de lazım.
2 tane kapı yaptım. Ben birazcık şey alıyorum. Kum. Hadi Hamza hızlı ol, tamam. Taş kırdım.
Tamam.
Yeter yeter.
Ben
Bir de kömür toplasan. Ya odunla biz yaparız. Odunla yakarız. Hadi hadi. Sen gel bizim eve.
geliyorum.
Ben de camları hazırlıyorum. İnce cam yaparız bunlara. Hemen evin
Neredesin burada? Girdim evin içi.
içinde crafting table var.
Fırın.
Hemen kırdım. Bu yeter herhalde bu kadar.
3 tane bende demir var.
Evimizin tasarımı kötü oldu ama yapacak bir şey yok.
3 tane de bende var.
Fırın yaptın. Hadi koy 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 koy.
Ha?
İçine odun koyayım. Odun. Toprak koydu ya. Hamza saçmalama.
<laughs>
Camlar pişsin. Bir tane daha yapsana.
Ne?
Şey işte. Neydi? Ya fırın işte, fırın fırın fırın.
Abi ben
Ben mi yapıyorum? Yok, ben de taş.
dur yapayım, dur yapayım.
Yanına koy, demirleri pişirelim. Demir. Bende de 3 tane var. 6 tane demir.
Tamam.
Aa dur, altına odun koy.
Dur dur.
9 tane odun yeter mi?
Oo, bende bir sürü odun var. Üstümüzü kapatıyorum.
Aa üstümüzü kapatsın.
Kapatıyorum.
Kapat.
Kırmızı odun bu. Galiba yeter.
Tamam, camlarımız oluyor. İnce cam nasıl yapılıyor?
Ama karanlık olacak elle.
Bir ince cam yapalım. İnce cam 2 tane daha lazım.
Hop hop hop. Ay, evin içine zombi girmiş.
Zombi mi?
Zombi girmiş evin içine.
Sen onu, beni koru, beni koru. Beni koru.
Ben de öleceğim yine. Varmışızdır.
İnce cam yaptım 16 tane.
Evet, benim odunum bitiyor. Hani öleceğim, vallahi öleceğim.
Hamza.
Yarım kalp var.
Hamza dur. Sakın öleyim deme. Sakın ha.
Şaka 2 kalp. Ay 7
Hamza bak o zehirliyor seni. Dur.
7 kaybım var. 7 kaybım var. <gasps> Kılıcım kırıldı. <gasps>
Çok komik.
Ay kılıcım kırıldı.
Ben camı kapatana kadar
Ananın bacana. Anne bacana. Gelme.
cam kırı. Ay cam.
Tamam mı? Gelme. Tamam mı? Gelme. Gelme dedim. Ha öldürdüm. Ben kendime hemen kılıç yapayım.
Kılıç yap. Aynen.
İkimiz de kılıç yapıyor.
16 tane oldu.
Al sana kılıç atıyor. Tahtayı bulak artık.
Tamam arkadaşlar, biz video dışında yaparız. Zaten az çok anladınız değil mi?
Ay!
Az çok anladınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Biz buraları toplayıp geri bir sonraki videoda görüşürüz.